Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Geçen hafta Akabe biatlarından bahsetmiştik. İkinci Akabe biatı tamamlandıktan sonra artık İslam kendine bir yeni yurt bulmuştu. Yani Yesrib, yeni adıyla Medine olacak. Yeni yurdu bulunca Mekke müşrikleri bu durumdan rahatsız oluyorlar ve korkmaya başlıyorlar. Ve Müslümanların hicret edeceklerini öğrenince işkenceyi gitgide daha da fazlalaştırıyorlar. Müslümanlar bu ağır işkencelere dayanamadıkları için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına giderek "Ya Resulallah, bize hicret etmek için izin ver" diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara Medine yolunu işaret ederek şöyle buyuruyor. Bundan böyle sizin hicret edeceğiniz şehrin iki, iki kara taşlık arasında hurmalık bir yer olduğu bana gösterildi. Yani Medine'yi tarif etti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatırlayın, daha öncesinde Müslümanların Habeşistan'a hicret ettiğini söylemiştik. Peki neden Müslümanlar, bütün Müslümanlar oraya hicret etmedi de daha farklı bir yer araştırıldı ve oraya tercih edildi? Çünkü Habeşistan İslam'ın yayılması için uygun bir yer değildi. Medine ise buna tam uygun bir yer. Ticaretin merkezi yollar oradan geçiyor. Yapısı itibariyle de İslam devletinin kurulmasına uygun bir yer. Dolayısıyla Medine seçildikten sonra hicret edilecek yurt olarak Müslümanlar akın akın oraya hicret etmeye başlıyorlar. Şimdi hicret dediğimiz zaman kim hicret edecek? Bulunduğu topraklarda kanının dökülmesi helal kabul edilen, yani adamın can güvenliği yok. Ve bunun dışında malı gasp edilen, adam malına sahipken elinden alabiliyorlar, çalabiliyorlar. Bir şey de diyemiyor buna. Başka hicret edecek olan adam gideceği yeri bilmiyor ve gideceği yere kadar gidebilecek mi onu da bilmiyor. Orada onun ne bekliyor onu da bilmiyor. Bunun dışında mal, mülk ne varsa akraba, aile her şeyi terk edip gidecek. Ve aynı zamanda Müslümanlar açısından baktığımız zaman sadece bu olumsuzluk yönler, yönleri yok, bir de şu var. Hicret eden insanlar yeni bir yurt ve yeni bir devlet kurmak için gidiyorlar. Yani birlik beraberlik içerisinde olmazsa, bu fedakarlık beraber yapılmazsa işi başaramayacaklar. Yani bütün olumsuzluklar var doğru, ama bunun yanında büyük bir hedef, gaye olduğu için o gaye uğruna bu fedakarlıkları hepsi göze alıyorlar.
Ve şunu söylemek zorundayız burada. Müslümanlar için o dönemde hicret etmek farzdı. Yani İslamiyet'e, İslamiyet'in yayılması için bir devlete ihtiyaç var. Mekke'de bunun kurulması mümkün değildi. Ve bunu gerçekleştirmek hicreti gerektiriyorsa o zaman bu bütün Müslümanlar üzerine farzdır ki o dönemde farzdı. Yani hicret etmeyen, imkanı olup da hicret etmeyen o dönemlerde günahkar olarak kabul edilirdi. Bu hüküm böyledir. Şimdi hicret edenlerden biraz bahsedelim. İlk hicret edenlerden biri Ebu Seleme, hanımı ve oğlu olacaktı ama büyük bir hüzünle hanımını Mekke'de bırakmak zorunda kalıyor. Ebu Seleme ne demektir? Seleme'nin babası ve hanımı Ümmü Seleme, Seleme'nin annesi. Ebu Seleme hicret etmek istediği zaman Ebu Seleme'nin pardon Ümmü Seleme'nin hanımının ailesi diyorlar ki biz kızımızı sana teslim etmeyiz, onunla gitmene izin vermeyiz diyorlar. Kocasının ailesi diyor ki bu sefer kızınızı göndermeseniz bile biz torunumuzu babasıyla göndereceğiz. Dolayısıyla Ebu Seleme ve oğlu Seleme hicret ediyorlar. Ümmü Seleme Mekke'de kalmak zorunda kalıyor. Ve bir ay boyunca her gün Ebtah denilen bir yere gidecek, gözyaşı dökerek yollarını gözleyecek bir sene boyunca. Bir sene sonra akrabalarından bir tanesi diyecek ki ya bu zavallıyı artık göndermeyecek misiniz? Çocuğuna, kocasına kavuşması için izin vermeyecek misiniz diyecekler. Ve bunun üzerine ailesi diyecek ki ona dilediğini yap, gidebilirsin. Mekke ile Medine arası neredeyse beş yüz kilometre. Bu kadın tek başına gideceği yer Mekke'den Medine'ye beş yüz kilometre. Kadını götürecek hiç kimse yok. Ümmü Seleme'ye götürecek kimse yok. Ama kocasına ve yavrusuna kavuşmak için bunu göze alıyor ve yola çıkıyor. Yola çıktığında ticaret için o esnada Medine'ye giden Osman bin Talha ile karşılaşıyor. Osman bin Talha diyor ki gel ben seni götüreyim. Medine'ye kadar onu götürüyor. Orada bırakıyor, işini hallediyor. Mekke'ye geri geliyor. Bakın yaşadıkları duruma bakın. Kocasından, çocuğundan ayrı kalmak zorunda veya koca hanımından ayrı kalmak durumunda kalıyor. Ne için? Yapılan fedakarlık ne için? Dinlerini yaşayabilme, ikincisi İslam devletini kurabilmek adına. İkinci olay Süheyb bin Rum, Süheyb er-Rumi.
Diyor ki hicret etmek için mal varlığımı topladım ve yola çıktım. Giderken Mekke müşrikleri beni durdurdular. Bize de, bana dediler ki bize hakir ve fakir bir işçi olarak geldin. Şu anki durumuna, bu zenginliğine bizim sayemizde ulaştın. Şimdi sen sahip olduğun o şeyleri, bizim sayemizde sahip olduğun o malları alıp gideceğini mi zannediyorsun? Bunu yapamazsın, buna izin vermeyiz diyorlar. Bakın, karlı ticaret budur işte. O da diyecek ki bu sahip olduğum malın tamamını size bıraksam, Mekke'de kalsa bana gitmek için izin verir misiniz? Medine'ye gidebilir miyim? Onlar da evet izin veririz diyecekler. Bütün mal varlığını bırakacak ve Medine'ye gidecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun geldiğini görünce diyecek ki Suheyb karlı çıktı, Suheyb karlı çıktı. Yani dünyada belki mal varlığını kaybetti ama ahirette Allah bunun kat kat fazlasını ona verecek. Yaptığı fedakarlıktan dolayı. Yani ahirette iş böyle. Bu dünyada ne kadar fedakarlık yaparsan ahirette o kadar karşılığını görürsün. Bu dünyada ne kadar istifade etmek istersen ahirette o kadar mahrum kalırsın. Bu iş böyle. Ya ora ya bura. İkisi bir gitmiyor maalesef. Başka bir olay, Hazreti Ömer, İyaş bin Ebi Rayba, Hişam bin As bin Vail. Üçü beraber anlaşıyorlar. Medine'ye gidecekler. Hazreti Ömer'in olayını daha sonra anlatacağız nasıl gidişini ama burada bu üç, üçü beraber yola çıkıyor, çıkacak. Birbirlerine randevu veriyorlar, şu yerde şu saatte buluşalım diye. Hazreti Ömer geliyor, İyaş geliyor ancak Hişam gelmiyor. Bekliyorlar, gelmeyince artık yola çıkıyorlar. Medine'ye, pardon Kuba'ya vardıklarında Ebu Cehil bazı adamlarla geliyor oraya kadar. Ve diyorlar ki ey İyaş, annen seni görmedikçe başına tarak vurmayacak, yani bitlenecek, bitlense bile temizlenmeyecek, güneş sıcağından ayrılmamaya yemin etti. Şimdi o Ebu Cehil'le ve Haris'le aynı anneden dünyaya gelmişler. Babalar farklı ama anneler aynı. Dolayısıyla kardeşler. Şimdi kardeşleri olduğu için Ebu Cehil biliyorsunuz bu ümmetin firavunu, yalan söylüyor. Ama o farkında değil ve annesi söz konusu olduğu için endişeleniyor. Hazreti Ömer ona diyor ki ya İyaş, bu topluluğun seni dininden çevirmekten başka bir niyeti yok. Bunlardan sakın, Allah'a yemin ederim ki bitler anneni rahatsız edince mutlaka tarağını kullanacaktır. Mekke sıcaklığı artınca da bir gölgeye geçecektir. Güneşin altında durmayacaktır. Kendi kendini helak etmeyecektir. Korkma, endişelenme diyor ona. Bunun üzerine İyaş Karar alıyor ve diyor ki ben, ben annemi o şekilde bırakamam. Ve onlarla gitmeye karar veriyor. Hazreti Ömer diyor ki eğer bu fikrinde kararlıysan en azından benim devemi al. Bu iyi huylu asil bir devedir. Sırtına biner, tavırlarından şüphelenirsen kaçarsın o deveyle. O da öyle yapıyor. Hazreti Ömer'in devesini alıyor. Yola çıkıyorlar. Belirli bir yere gelince Ebu Cehil diyor ki kardeşim diyor benim devemi sen al, ben de senin deveni alayım diyor ona. O da kabul ediyor. Deveden inmeye başladığı anda üstüne çullanıyorlar, dövüyorlar, bağlıyorlar, Mekke'ye götürüyorlar. İbret olsun diye halkın ortasına getiriyorlar ve diyorlar ki ey Mekke halkı, beyinsiz akrabalarınızı işte tıpkı bizim şu beyinsiz akrabamıza yaptığımız gibi yapın, onları yakalayın. İşte bu sadece birkaç örnek. Verdiğimiz üç tane örnek. Müslümanlar yani bakın ayrılıyorlar, yurtlarından ayrılacaklar, buna bile izin vermiyorlar. Çünkü İslamiyet'in ne kadar güçlü, kuvvetli olduğunu biliyorlar. Yani onlar Müslümanlar başka bir yurda gidecek olsa, orada yerleşip devlet kuracak olsalar tekrar bunların üzerine geleceklerini tahmin ediyorlar. O yüzden izin vermek istemiyorlar. Ne olursa olsun engel olmaları gerekiyor. İkinci Akabe biatından aşağı yukarı iki buçuk ay geçti ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izin verdiklerinin tamamı neredeyse gitti. Geride kalan Peygamber Efendimiz var. İzin vermediği Hazreti Ebubekir var. Hazreti Ali var. Efendimizin ailesi var ve güçsüz, kuvvetsiz, fakir, köle olanlar geriye kaldı, gidemeyenler. Aşağı yukarı beş yüz kişi hicret etti. Hazreti Ali şöyle der. Muhacirlerden yani hicret edenlerden hiç kimse bilmiyorum ki gizli olarak hicret etti. Kaçtı yani. Gizledi. Ömer hariç diyor. Ömer o hicret edeceği zaman kılıcını kuşandı. Yayını omuzuna aldı. Oklarını ve mızrağını eline aldı. Kabe'ye gitti. Kabe'yi tavaf etti. Ve orada Kabe etrafında Mekke'nin ileri gelenleri vardı. Tavafını bitirdikten sonra onlara yöneldi ve dedi ki işte ben Medine'ye gidiyorum. Anasını ağlatmak isteyen, hanımını dul bırakmak, çocuklarını ağlatmak isteyen, yetim bırakmak isteyen gelsin benimle şu vadinin arkasında çarpışsın. Hazreti Ali diyor ki kimse gidip onunla çarpışmaya cesaret edemedi.
Mekkeli Müslümanlar gidiyorlar. Onlara ne diyoruz? Muhacir, yani hicret edenler. Onları karşılayanlar kim, yardım edenler? Medineli Müslümanlar. Onlara ne diyoruz? Ensar. Ensar ne demek? Yardım edenler. Bakın bu da çok önemli bir husustur. Yani Müslüman, Müslümana yardım edecek. Zorda olan, darda kalan kardeşlerine kucak açtılar. Hicret gerçekleştikten sonra birkaç sohbet sonra anlatacağız verdikleri, yaptıkları fedakarlık, fedakarlıkları Ensar'ın. Ya mesela adam malının yarısını ona veriyor. İki evim var diyor, bir tanesini al diyor. Tarlam var diyor, al diyor. Yani her şeyi böyle bu şekilde verecekler. Ne için? Müslüman kardeşi rahat etsin diye. Yani sevgi budur. Halbuki ilk defa görüşüyorlar. Daha öncesinde Medineliler Mekkeli Müslümanları görmedi. Ama öyle bir sevgi bağı kurulmuş ki gerçek kardeşi gibi görüyor. Az önceki söylediğime geri geleyim. Bir topluluk yaşadığı yerde ezan okuyamıyorsa, cemaatle namaz kılamıyorsa, oruç tutamıyorsa, namaz kılamıyorsa, bu hükümleri yerine getiremiyorsa orada bulunması caiz değildir. Yer değiştirmesi gerekiyor. Ben bunu sık sık hangi konuda söylüyorum sizlere? Soruyorlar. İş yerinde namaz kılamıyorum, ne yapacağım? Bu hükme göre o adam orada çalışamaz. Yerini değiştirecek, nerede namaz kılabiliyorsa orada çalışacak. Çünkü her şeyden önce ibadettir. Bizim yaratılış amacımız budur. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Allah. Dolayısıyla bizim ilk amacımız bu. Ayet-i kerimede şöyle geçer bakın. Kendilerine yazık eden kimselere melekler canlarını alırken, bakın ölüm esnasında kendilerine yazık edenden maksat nedir? Yani ibadetlerini yerine getirmeyenlere melekler şunu diyecekti. Dünyadayken ne durumdaydınız? Niçin hicret etmediniz? Onlar da şöyle diyecekler. Biz yeryüzünde zayıf ve güçsüz kimselerdik. Melekler bu sefer diyecek ki Allah'ın yeri, arzı geniş değil miydi? Niye hicret etmediniz? İşte bunlar gidecek, işte bunların gidecekleri yer ancak cehennemdir. O ne kötü varış yeridir. Ancak gerçekten zayıf ve güçsüz olan, çaresiz kalan ve hicret etmeye yol bulamayan erkekler, kadınlar ve çocuklar istisnadır diyor Allah. Yani yoksa imkan problem yok. Ama imkanı olup da ibadetini edemeyen bir adam hicret etmiyorsa günahkardır. Bir de şöyle bir şey görüyoruz hicret meselesinde.
Müslüman Müslümana yardım edecek. Yani Müslüman, darda kalan Müslüman kardeşin varsa yardım edeceksin. Bu mecburdur, farzdır. Şimdi bakın, bizim biliyoruz ki dünyada zulüm altında yaşayan birçok Müslüman kardeşimiz var. Sıkıntıda olan birçok kardeşimiz var. Belki doğrudan yardım edemiyoruz ama benim Müslüman olarak yapabileceğim ne var? Din kardeşim için yapabileceğim ne var? Nasıl yardım edebilirim? Yani uzaktaki olan, o kadar uzakta olan bir kardeşime ben nasıl yardım edebilirim? İlk yapacağın şey dua. Elbette ki dualarımızı eksik etmeyeceğiz. İkincisi, sürekli bu konuyu gündeme getiriyoruz Yahudiler konusu açılınca. En azından Yahudilerin ürünlerini boykot edeceksin. Ya bu en azından bir destektir kardeşine. Belki birazcık da olsa adamların serveti, servetine servet katamayacaklar. Biraz daha azalacak. Ya dünyada bir buçuk milyar Müslüman var. Bu bir buçuk milyarın boykot ettiğini düşünün. Bu ne kadar etkiler. Ama işte bunu yapmamız için şuur gerekiyor, bilinç gerekiyor. Müslüman kardeşini sevmen gerekiyor. Bu yok bizde. Müslüman Müslümanı sevmiyor. Gerçekten sevmiyor. Arkadaşı diye seviyor, ayrı mesele. Ama tanımadığı bir Müslümana karşı bir sevgi hissi yok Müslümanda. Halbuki hepimiz kardeşiz. İnnemel mu'minune ihvetun. Muhakkak ki müminler kardeştirler diyor Allah bizlere. O yüzden bu ensarın tutumundan biz de ders çıkarmamız gerekiyor. Şimdi Müslümanlar hicret edince Hazreti Ebu Bekir de hazırlanıyor hicret etmek için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun hazırlandığını görünce diyor ki acele etme, bana hicret izin verilmesini bekliyorum. Efendimiz de bekliyor. Allah'tan daha izin gelmedi Efendimiz'e. Müslümanlara geldi, yani diğerlerine geldi ama Efendimiz'e hicret izni gelmedi henüz. Hazreti Ebu Bekir de hazırlanınca Efendimiz diyor ki bekle, acele etme. Bunun üzerine diyor ki Hazreti Ebu Bekir, anam babam sana feda olsun ya, ya Resulallah, sen bu yüzden mi bekliyorsun? İzin gelmediği için mi? Efendimiz evet diyor ona. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir heyecanlanıyor. Belki Resulullah'la beraber hicret etme şerefi bana nail olur diye iki tane deve alıyor. Onları dört ay özel olarak yetiştiriyor ve özel ağaçlardan yemler veriyor ona. Ki iyice yetişsinler, güç kazansınlar diye. Şimdi Müslümanlar gidince Mekke müşrikleri dedik ya, bu durumdan rahatsızlar.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha gitmedi. Onlar için en büyük tehlike kim? Bu davanın başı kim? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla biliyorlar ki Peygamber Efendimiz de hicret ederse Mekke'nin hem inanç sistemi putperestlik tehlike, tehlikeye girecek çünkü İslamiyet yayılacak. İkincisi iktisadi olarak, yani ekonomi olarak sıkıntı çekecekler. Çünkü ticaret yolu Medine'den geçecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oraları kapatırsa, engellerse artık bunların ticareti sıkıntıya girecekler. Dolayısıyla bu konuda çok endişeliler, bir şey yapmak istiyorlar ve bunun yanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok yüce bir lider olduğunun farkındalar. Aynı zamanda konuştuğunda karşı tarafı çok iyi bir şekilde etkilediğini de biliyorlar. Kendileri de etkileniyor. Dolayısıyla Efendimizin Medine'ye gitmesi demek yakın bir zamanda Arapların neredeyse tamamının Müslüman olması demektir. İşte bundan dolayı çok rahatsızlar ve o işi engellemek istiyorlar. Aldıkları da karar şu: artık Muhammed'i öldürmemiz gerekiyor. Ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunun başka bir çaresi kalmadı diyorlar. Ve Darun Nedve'de toplanıyorlar. Bütün kabilelerin reisleri orada toplanıyorlar. Çünkü büyük karar alınacak. Oraya yaşlı bir adam geliyor. Herkes giremez Darun Nedve'ye. O adama diyorlar ki sen kimsin? O da diyor ki bir araya gelmenize sebep olan meseleyi duyan, söyleyeceklerinizi işitmek isteyen Necitli bir ihtiyarım. Umulur ki benim sözlerime, nasihatlarıma kulak verirsiniz diyor ve onu içeri alıyorlar. Toplantı başlıyor, aralarında konuşuyorlar. Bazıları teklifler sunuyor. Bir tanesi Ebul Esved diyor ki Muhammed'i aramızdan çıkaralım, memleketimizden sürelim. Nereye gideceğine ve nerede yerleşeceğine aldırmayalım. Böylece bizim halimiz düzelmiş olur, eskisine dönmüş oluruz diyor bir tanesi. Bu üzerine şeytan diyor ki hayır, vallahi bu sizin doğru görüşünüz olamaz. Onun sözünün güzelliğini, konuşmasının tatlılığını, getirdiği kelam ile insanların kalplerine hakim oluşunu görmüyor musunuz? Vallahi bunu yaparsanız o Araplardan bir kabileye gider, o kabile kendisine tabi olduktan sonra tekrar üstünüze yürür. Sizi kendi yurdunuzda yenilgiye uğratır ve size dilediğini yapar. Onun hakkında başka bir görüş ileri sürün diyor. Şeytan kabul etmiyor. Onlar da doğru söyledin diyorlar. Ebul Bahteri söze giriyor. Diyor ki onu bir eve kapatalım, kapıyı da iyice kilitleyelim, sonra da orada ölmesini bekleyelim.
Şeytan gene söze giriyor. Diyor ki hayır, vallahi bu sizin görüşünüz olamaz. Vallahi dediğiniz gibi onu hapsederseniz onun vaziyeti kapattığınız kapının ardından arkadaşlarına malum olursa, onlar da bunu öğrenirse onlar da sizin üzerinize yürür, onu kurtarırlar. Bu sizin görüşünüz olmama, olamaz. Başka bir şey teklif edin. Son teklifi de bu ümmetin firavunu olan Ebu Cehil yapacak. Diyecek ki vallahi ben şu an sizin düşünmediğiniz bir şey düşündüm. Diyorlar ki peki senin görüşün nedir? O da şöyle diyecek. Her kabileden kahraman, soylu ve münasip bir delikanlı alalım. Sonra bunlardan her gence hepsine keskin kılıçlar verelim. Bu kılıçları kuşansınlar ve herkes ona hep birlikte saldırsın. Onu hep birlikte öldürelim ki onun kavmi Abdimenaflar, Abdimenaf oğulları diğer bütün kavimlerle, kabilelerle daha doğrusu savaşamazlar ve diyet ödememizi kabul ederler. Bir adam öldürüldüğünde diyet ödenir. Buna mecbur kalırlar diyor. İhtiyar e, şeytan diyor ki işte doğru görüş budur, siz de bunu yapın. Oradan ayrılıyorlar ve on bir tane adam seçecekler. on biri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinin önüne gidecek. Daha sonra hazırlanıyorlar. O esnada Cebrail Aleyhisselam geliyor. Allah'tan haber getiriyor. Diyor ki ey Muhammed, bu gece kendi yatağında yatmayacaksın diye Efendimiz'e haber gönderiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu haberi aldığı gibi öğle vaktinde, öğle sıcağında Hazreti Ebubekir'in evine gidecek. Şimdi özellikle öğle sıcağını vurguluyor burada. Söyleniliyor. Niye? Öğle vakti Mekke'de çok sıcaktır. İnsanlar orada uykuya çekilir o vakitte. En sıcak olduğu andır çünkü. Şimdi bakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların uyuduğu bir vakitte ayakta ve önemli bir, bir iş için harekete geçiyor. Demek ki büyük bir iş başaracaksan herkesin uyuduğu vakitte sen ayakta olacaksın. Bugün bu gece olacaksa gece, sabah olacaksa sabah, fark etmez. Ama büyük iş başarmak istiyorsan ayakta olmak zorundasın. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Diyor ki öğle sıcağında babamın evindeyken birden Resulullah geldi. Hazreti Ebubekir dedi ki anam babam sana feda olsun. Vallahi bu saatte geldiysen çok büyük bir mesele vardır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içeri girmek için izin istedi. İzin verdiler, içeri girdi. Baktı ki Hazreti Ayşe var, Hazreti Esma var, Hazreti Ebubekir'in kızları. Dedi ki yalnız kalalım.
Hazreti Ebubekir diyor ki ya Resulallah, onlar senin ailenden sayılır, merak etme, onlardan söz çıkmaz diyor. Şimdi Efendimiz niye bunu söyledi aslında? Onları korumak için. Çünkü onlar Mekke'de kalacak. Bilgi sahibi olurlarsa Ebu Cehil ve onun gibiler bunlara saldırabilir ve onlara bir fenalık yapabilirler. Bu sebeple Efendimiz onları korumak adına bu gizli bilgiyi vermek istemiyor. Ama Hazreti Ebubekir öyle deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabul ediyor ve sonra ona planı anlatıyor. Yani hicret edilecek planı anlatıyor. Oraya daha sonra geleceğiz. Sonra Efendimiz diyor ki ona, ey Ebu Bekir, beraber hicret edeceğiz. Hazreti Ebu Bekir ağlamaya başlıyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki bir erkeğin mutluluktan ağladığını ilk defa gördüm. Ya bakın, Peygamber Efendimiz'e hicret etmek demek ölüme doğru gitmek demektir. Çünkü başına ne geleceği belli değil. Ama Hazreti Ebubekir bu şerefe nail olacağı için gözyaşı döküyor, mutlu oluyor. Niye? Peygamber Efendimiz'e o yolculuğu yapacak. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'nin yanına gidiyor. Ona diyor ki ey Ali, sen bizden sonra hicret edeceksin. Bana bırakılan emanetler var. Onları sahiplerine teslim edeceksin ve bu gece benim yatağımda yatacaksın. Sana benim hırkamı giydireceğim. O şekilde yatağımda yatacaksın. Peygamber Efendimiz yatacağı zaman bir, belirli bir hırka var, onu giyiyor sürekli. Şimdi burada da şu önemli. Efendimiz'e yalancı diyorlar, sahtekar diyorlar, şair diyorlar, deli diyorlar. Ama en önemli eşyalarını yine ona emanet ediyorlar. Çünkü biliyorlar ki yalan söylemiyor, güvenilir. Düşmanı bile ona güveniyor. Hazreti Ali'ye bakıyorsunuz, Peygamber Efendimiz diyor ki benim yatağımda yatacaksın. Hiç itiraz etmiyor. Halbuki biliyor ki saldıracaklar. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki en sonunda korkma, sana hiçbir şey olmayacak. Ve Hazreti Ali o şekilde yatağa girecek. Allah Resulü sana bir şey olmayacak dedikten sonra hiç insan şüphe eder mi? Elbette ki etmez. Sonra on bir kişi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kapısında duruyor. Kılıçlarını almışlar ellerine. Efendimiz çıktığı anda ona saldıracaklar. Ve orada Ebu Cehil alay ederek şöyle söylüyor. Muhammed iddia ediyor ki siz ona tabi olursanız Arapları ve Acemlerin melikleri, sultanları olursunuz. Yani herkese baş olacaksınız. Sonra öldükten sonra dirilirsiniz de size Ürdün bahçeleri gibi cennet bahçeleri verilir. Eğer tabi olmazsanız sizi yok eder, sonra öldükten sonra dirilirsiniz de alev alev yanan ateşlere atılırsınız diye dalga geçiyor. Böyle olacakmış diye. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beklerken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz geceleyin Hazreti Ali'yi yatağına yatırdıktan sonra dışarı çıkıyor.
Çıktığında yerden toprak alıyor. Yasin suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesini okuyor. Biz onların önlerine bir set, arkalarına da bir set çekip gözlerini perdeledik, artık göremezler ayetini okuyarak, üfleyerek toprağı onların üzerine atıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların arasından geçip gidecek ve Peygamber Efendimiz'i görmeyecekler. Birkaç zaman sonra başka biri gelip onlara diyecek ki ne bekliyorsunuz burada? Önce şunu söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir'in yanına gidiyor. Sevr Dağı'na gidiyorlar. Çıkacaklar. Bunları, bunlara değineceğiz. Adam diyor ki onlara, siz burada ne bekliyorsunuz evin yanında? Onlar diyorlar ki Muhammed'i bekliyoruz. Vallahi siz kaybettiniz. O sizin yanınızdan geçti, başınıza toprak saçtı, dilediği yere çekip gitti. Siz onu görmediniz. Onlar diyorlar ki vallahi görmedik. Ama belki sen yalan söylüyorsun, yanlış gördün diyerek eve bakıyorlar. Hazreti Ali'nin yattığını görünce, daha doğrusu görmüyorlar ya, Efendimizin hırkasını görüyorlar. Hazreti Ali'nin yüzünü görmüyorlar. Diyorlar ki yok, Muhammed hala evde yatıyor. Sabaha kadar bekliyorlar. Sabah olunca Hazreti Ali ayağa kalkıyor ve onu görüyorlar. Şaşırıyorlar. Senin burada ne işin var? Muhammed nerede diyor. O da diyor ki Hazreti Ali, bilmiyorum, benim bu konuda bir fikrim yok. Hem onun üzerinde gözcü de değilim. Yani onun nerede olacağını ben nereden bileyim? Siz ona Mekke'den çıkıp gitmesini söylediniz. Bizden ayrıl dediniz. O da çekti gitti. Bunun üzerine Hazreti Ali'yi dövmeye başlıyorlar. Kabe'nin oraya götürüp bir müddet hapsedecekler. Sonra onlar onu orada bırakacaklar. Bakın onlar, onların bir planı vardı. Bir plan kurmuşlardı. Her kabileden güçlü, soylu bir adamı seçip Peygamber Efendimiz'i hep beraber öldüreceklerdi. Ama onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Ayet-i kerimede Allah diyor ki hani kafirler seni tutuklamak veya öldürmek ya da Mekke'den çıkarmak için tuzak kuruyorlardı. Onlar tuzak kuruyorlar, Allah da tuzak kuruyordu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ayet normalde meali böyle tercümesi ama biz burada şöyle diyoruz. Allah tuzak kurmaz. Allah tuzakları bozanın en hayırlısıdır. Ve onların tuzaklarını Yüce Mevlamız bozdu.